Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir kanal resmi yapmayı öğreneceğiz. Bunu, bunu YouTube'daki bir kanalımız için yapacağız. Bu kanal resmi ne diye soracak olursanız bu kısım, yani şu, şu resmi oluşturup kendi kanalımıza eklemeyi öğreneceğiz. Bunun için yine bu Canva üzerinden hazırlayacağız. Hemen burada bunu aratalım önce. Enter'layalım. Bazı hazır şablonlar çıktı. Bunlarla hiç vakit kaybetmeden boş bir sayfa açıyoruz. Burada bazı hazır şablonlar var gördüğünüz gibi. Bunlar müzik kanalları için, işte seyahat kanalları için gibi bazı hazır şablonlar var. Tabii biz bunlardan hangisini şablon olarak alıp kullanabiliriz diye inceliyorum. Arka plandaki resmi kaldırırsak bunu kullanabiliriz. Buraya Kaan Bodur, yani kendi kanal adımı yazıyorum. Bu kısma da öğretici içerikler, öğretici içerikler diye ekledim. Hemen siz dersiniz ki ben arka plana bir resim eklemek istiyorum. Tabii ekleyebilirsiniz. Burada zaten arka plana tıkladığımda burada gördüğünüz gibi bunun rengi siyah. Değiştirmenize izin veriyor. Şöyle hemen resimlerden önce arka planı kaldırıyoruz ve daha sonra istediğimiz bir resme tıklayarak bu kısma ekliyoruz. Mesela bunu şöyle biraz daha küçülteyim. Belki abone olursunuz. <laughs> Videolara beğeni, izleme ve abone çok az geliyor. Eğer siz de bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Tabii sormak istediğiniz bir şey varsa onu da yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Evet, bu küçük resmimizi de ekledik. Burada bileşenler diye bir bölüm var. Bunları bir önceki videomuzda da incelemiştik ama tekrardan inceleyelim. Burada stickerlar varmış. Bakalım. Burada belki işimize yarayacak bir sticker vardır bu kanal resmimiz için. Biraz yavaş yükleniyor gibi. Tabii bu kanal resmini hazırlarken bunun boyutuna dikkat etmeniz lazım.
iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırktı sanırım büyüklüğü. Daha büyük ve daha küçük olduğunda yani beklediğiniz şekilde ekrana çıkmıyor. Daha farklı görünüyor. Bunlara dikkat edin oluştururken ve eklerken. Zaten ön izlemesine bakarsınız. Burada bir laptop var. Belki o laptopu ekleyebiliriz. Tabii açılırsa. Evet. Şöyle küçültsek. Yok, bunu eklemeyelim. Tabii bu size kalmış. Buradan belki eklemek istediğiniz vardır diye ben gösteriyorum. Burada da yine gördüğünüz gibi burada yazı tipleri var. Diyelim ki bu yazı tipini beğenmediniz. Böyle renkli bir şeyler olmasını istiyorsunuz. Hemen ekliyorsunuz. Bu kısımdan rengini, bu kısımdan işte yazı boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Şu laptopa da bakmak istiyorum. Şöyle bunu küçültüp böyle eklesek. Hatta bunu biraz daha küçültelim. Şimdi burada tabii video ve müzik de eklemenize izin veriyor. Tabii bu bir resim olduğu için. Ama bunu şöyle indir dediğimizde GIF olarak, ama bana P N G hali lazım. Tamam. Bunu bu hareketli bir animasyon olduğu için GIF olarak, yani beş saniyelik bir GIF olarak indirilmesini önerdi. Bana sadece bunun resmi lazım. Burada resimlerin olduğu bir bölüm daha vardı. Bu aynen burada, bu bileşenlerde. Şimdi burada gördüğünüz gibi burç sembolleri, yani burçlarla ilgili bir kanalınız varsa veya bunlardan bir tanesini kullanmak istiyorsanız burada bazı nesneler, bazı çizimler var. Belki bunlardan da ekleyebiliriz. Bunlardan da işimize yarayacak bir şey yok gibi. Yine kamp çizimleri, burada çiçekler, hayvanlar, gökkuşakları, meyveler, bayağı bir şey var aslında. Benim asıl aradığım bölüm bu gradyanlardı sanırım. Onları geçiyorum hep. Evet, burada. Bu gradyanlar şöyle mesela eklendiğinde üstüne hem yazı da yazmamıza izin veriyor. Özellikle bu, bu sihirli öneriler. Şöyle bir, bir tane örnek gösterecek olursak burada değildi sanırım.
Hemen onu arıyorum. Evet, mesela bu. Mesela bunu eklediniz. Hemen burada zaten bunun renkleri var. Hemen şöyle bunun renklerini değiştirdik. Buradan böyle bu şekilde de bu noktayı gezdirerek rengi seçmemize, belirlememize yardımcı oluyor. Diyelim ki renk bu. Üstüne de bir yazı yazmak istiyoruz. Hemen bir yazı seçtim. Şöyle bunun üzerine getirdiğimde bu şekilde görünüyor. Tabii bunun bu, bunun boyutunu değiştirmeme de izin veriyor. Benim bunlara ihtiyacım yok. Şöyle bunları kaldırıyorum. Şu küçük yazıyı da kaldırdım. Burada bunu biraz büyütmek istiyorum ben. Bu yazı tipini de değiştireceğim sanırım. En son hangini, hangini kullandığımı hatırlayamadım. Şurada kendi kanalımda bu şekilde. Yani bu resmi hazırlamayı öğreniyoruz. Bu videoyu çekmeden önce bir iki deneme yapmıştım. Daha iyi anlatabilmek adına. Bu yazı tipi sanırım buydu. Evet. Şöyle bunu buraya alalım. Şöyle hepsini büyük yazmasın. Buraya da öğretici içerikler yazmıştım. Sanırım böyle daha iyi. Bunu hemen kaldırıyorum. Delete. Bunu da, bu maviliği de kaldırıyorum. Bu çizgiler aslında iyi durmuş. Kaldırmama gerek yok. Hadi bunu indirip birlikte bir bakalım. Hemen GIF değil P N G olarak istiyorum. Şöyle bunu P N G olarak indiriyorum. Bundan dolayı bir sorun olabilir. Hemen bunu nasıl ekleyeceğim? Şöyle. Ee, neredeydi o? Önce kanalımıza girdik. Özelleştir. Burada bu markalama bölümünde resmi değiştir dedik. Seçtik. Bu şekilde. T V'de bu şekilde. Zaten burada yazıyor. Bu masa üstündeki görünür hali. Şöyle sadece bu kısım. T V'de tüm bölümler gözükecekmiş. Hemen bakalım nasıl duracak. Bunu yayınla dedik. Tabii şu bu renk, şöyle bu rengi biraz değiştirelim mi?
Böyle oynama yaparak buradan rengi de değiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bunu sanırım değiştirdi. Hemen gidip bir bakalım buna nasıl olmuş. Bu şekilde olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aslında olmuş. Dursun şimdilik. Sonradan değiştiririz. Siz de videonun altındaki yorumlar bölümüne olmuş olmamış değiştir, işte şu kısmı böyle olsa daha iyi olur gibi yorumlarınız, tavsiyeleriniz varsa lütfen yazmaktan çekinmeyin. Ve bana destek olmak isterseniz de bu videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.